Sınıflar merhabalar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün konumuz kareköklü sayılar olmuş olacaktır. üç minik soruyla bu konuyu tekrar etmiş olacağız inşallah. Sorumuza bakalım. Daire içerisindeki A sayısı başında üç olacak şekilde üç çarpı kök A. Kare içerisindeki B sayısı B çarpı kök üç. Yıldızın içerisindeki C sayısı C çarpı kök beş şeklinde ifadelendirilmiş. Buna göre yirmi yedi. yirmi yedi yazdırın bana. üçüncü üç kök yirmi yedi artı daire içerisinde beş ne oluyordu? üç kök beş oluyordu. A yerine bakın. A, A, beş, beş. Eksi üç kök üç bölü yıldızın içerisinde bir var. bir çarpı kök beş olur. Çarpı yedi de neymiş? B yerine yedi yazıyorum. yedi kök üç olur. Şimdi bakın yirmi yedi aslında kök yirmi yedi şöyle göstereyim. yirmi yedi nedir? Kök üç çarpı kök dokuz şeklinde yazılabilir. E, kök dokuz nedir? üç olarak çıkar. O zaman bu ifade üç kök üçtür. Kök yirmi yedidir ne? üç kök üç yazacağım. İşlemin devamında neden olduğunu anlayacaksınız. üç kök üç yazıyorum. Başında da üç olduğu için dokuz kök üç dokuz kök üç artı üç kök beş eksi üç kök üç var. dokuz kök üçten üç kök üç çıkarsa ne kalır? altı kök üç kalır. Çok güzel. altı kök üç artı üç kök beş olur. Bölü diyorum. Aşağıda da bir kere yedi yedi. Kök beş çarpı kök üç kök on beştir. yedi kök on beş şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Cevabımız da bu olacaktır arkadaşlar. Bu ifadeyi aynen bu şekilde ne yapabilirsiniz? Bırakabilirsiniz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki ürünlerin kilogram fiyatları tam kare sayılardan oluşmaktadır. Buna göre boşlukları doldurunuz denmiş. Şimdi tam kare sayılar nelerdir mesela? birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, işte dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, işte sekizin karesi altmış dört şeklinde gidiyor. Patates kök on iki ile kök yirmi bir arasında düşünelim. Bakın. Karesini aldığımızı varsayalım. on iki ile yirmi bir arasında olan bir sayı düşüneceğim. Ve tam kare olacak. Nedir o? on altıdır. O zaman bunun kilogram fiyatı on altıdır. Kök altmış beş ile kök doksan iki. Bunların karesini alalım. altmış beş ile doksan iki arasındaki bir tam kare sayı düşünüyorum. altmış dörtten büyük olan nedir? dokuzun karesi seksen birdir. seksen bir bu aralıkta mı? Evet, bu aralıkta. O zaman kilogram fiyatı seksen birdir. Muza bakalım. Kök yirmi ile kök yüz otuz beş arasında. yüz yirmi ile yüz otuz beş arasındaki sayıyı düşünüyorum karesini aldığım için. yüz yirmi bir var değil mi? yüz yirmi bir nedir? yüz yirmi bir on birin karesidir. O zaman ben buraya yüz yirmi bir yazıyorum.
Evet. Portakala bakalım. Kök iki yüz yirmi yedi ile kök iki yüz seksen yedi arasında. on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi on dördün karesinden de gelmiyor. on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı. O zaman burası iki yüz elli altıdır. Tamam mı arkadaşlar? Köklü ifadelerin karesini alarak aralarındaki sayı değerinden tam kare sayıyı elde etmiş olduk. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır. Devam edelim bir diğer sorumuzla. Sorumuza bakalım. Kök A bölü kök B eşittir dört bölü on denmiş arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabiliriz? Kök A direkt dörde eşittir, yani kök A eşittir dörde. A buradan on altıdır. Neden? Kök on altı kaçtır? dörttür. A'nın on altı olduğunu bulduk mu? Bulduk. Kök B eşittir on sa o zaman B yüzdür. B'nin de yüz olduğunu bulduk. Bu işlemi yapın diyor. E zaten kök A kaçtı? dörttü. beş kere dörtten yirmi çarpı kök B neydi? ondu. yirmi çarpı ondan iki yüz elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, üç minik soruyla bu konuyu küçük bir tekrar etmiş olduk. Bu kareköklü sayıların ikinci serisi de gelecek. Çünkü kareköklü sayılar önemli ve güzel bir konu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.